Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün para kasma rünüyle beraber Lucian oynayacağız. Daha doğrusu sadece Lucian oynamayacağız aslında. Bizi çok güzel videolar bekliyor. Para kasma rünüyle koridorda çok güçlü A D C'leri ve destekleri alacağız. Bakalım erkenden çok para bulmak bir şeyleri değiştirecek mi? Kesin değiştirecek de biz bulabilecek miyiz?
Zort Şinge.
Yendik yendik. Bayağı yendik.
Tamam öldü. Aa!
Yıl yok.
Abi. E, e yok mu?
Şu an ölmez hemen. Biraz açılırsa bayılacak ama.
Küfür abla ya. Tamam, bunun flash'ı yok, bunun flash'ı yok, bunun şifası yok, bunun da flash'ı yok. Yani botu... Evet. <laughs> Tamam.
Aynen böyle. Saygısızlık yaptı, o yüzden öldü. Başka bir şeyden değil. Güzel para kastık. bir K gold'um var şu anda.
Ne?
bir K gold'um var. yedi yüz gold'luk kill aldım. yüz gold'luk da farm yaptım desem rün bana iki yüz gold getirdi yaklaşık. Kanka yüz altmış gold kazanmışım ründen.
Mi ya? Orun artı bir de şey alsak mı bir kere de?
İlk vuruş.
E, ilk vuruştu böyle garip.
Hangi karakteri deneyelim?
Bak Senna'da çok mantıklı olabilir o. Senna ilk vuruş çalıştırıyor zaten.
Olabilir. Arkadaşlar ne yapalım? Yorumlara yazın. Güzel bir istek gelirse patlatırız. İlk vuruş artı bunu hangi karakterde deneyelim? Güzel ürün bu arada ama ne bileyim can çalma veya eşya hızı, hatta savaş dışı hızlı koşma bile bence tercih edilebilir bu ürüne. Yani beş yüz gold eyvallah ama zaten Lucian oynuyorum, hani güçlüyüm. Almam lazım koridoru. O yüzden çok da bir şey gelmedi ilk başta. Ama bakalım. Şimdi göreceğiz. Tecrübe edeceğiz deneyerek. X bitince belki bir şey yapayım mı?
Tamam, devam etme.
Kanka range'ime girmiyor ya.
O kadar şey yapmana gerek yok ki.
Güzel. Ölmem ölmem, yetişemez bana. Yetişti. Kendine W bastı, yetişti. Tamam, yerli Gangster otuz dört bizi kesmiş olabilirsin. Az sonra tekrar görüşeceğim seninle. altı yüze kritiği aldım. Çok güzel, çok güzel.
Güzel.
Yıllarını falan da aldık bu arada.
Şifası yok.
Gördüğümü bilmiyorum. Adam yanıyorken yıl bastı.
Aynen.
Ona da dive atılabilir tanklarsan.
Bir roam atarız.
Polimorfum.
Ben taklıyorum şu an.
Tertemiz bir dive hocam. Elinize sağlık. Ignite de aldık he. Farkında mısın bilmiyorum.
Evet evet evet.
Ya bana attıysa sana atsa seni kesecek he.
Ignite'ları da. Ee, bir yere gidelim. Gel mid'e mi gitsek?
Aynen öyle. Şimdi roam zamanı ama barikat iyi. Tamam. Barikatı bir an kaçırdık sandım. Kaçırmamışız. Base'leyelim. Kanka Corki'yi kolay keseriz gibi geliyor.
Aynen sen o bitti mi o öne kayan eşyan?
Bitti.
Tamam o zaman çok rahat keseriz onu.
Corki'yi keselim bir tur midden. Ondan da gold alalım. Hatta bir denk gelirsek böyle Fiddle falan da burada olursa o sırada çok güzel olur. En sonunda hemen gidip Malphite'i kesmemiz lazım ki rün tam olarak tetiklenmiş olsun. Çalışmış olsun. Şu an Aphelios ve Lulu'dan ödül almışız.
Tamam, gel buraya.
Burada da yazıyor zaten. Diğer üçü kaldı.
Sen buradan gelsene. Şu alttan girelim.
Düz geliyor mu? Minyonlar öldü zaten.
Aa Allah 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 gel gel kaçır kaçır kaçır.
Koşuyorum.
Za. Aha. Kanka E geliyor. Geldi.
Tamam, bana geldi mi?
Allah. W.
Geldi bana. Bana geldi Fiddle. Asist almak da çalıştırıyor.
Aa.
Evet evet evet.
Aa. Tamam E iki bir. Oo.
Gayet güzel, bir tane kaldı kanka. Bir tane kaldı. Ründen kaç gold kasmışım ona bakacağım az sonra. Şöyle bakalım.
İyi, istediğimiz oldu.
Kanka rün dört yüz gold getirmiş bana. Şimdiki alacağımız kill veya asist yüz elli gold değerinde.
Vallahi harika.
O da tam olarak top lane'de. Dive. Ne diyorsun? Geldik buraya kadar artık. Bir şey alıp gitsek.
Olabilir. Anlamayacak. Sen yazma ona bir şey. Hadi devam.
Anlar ya. Hadi oğlum tankla bakayım şunu be. Aim yok. Yani al, al o kill'i, asist de çalışıyor.
Hadi kes onu.
Al oğlum o kill'e. Helalin var lan.
Geldi mi?
yüz elli gold geldi kanka. Rün tamamlandı.
Oh, koş koş.
Şu ana kadar beş yüz elli gold sağladı bana.
Aha. Aphelios da burada.
Yardım edecek miyiz? Benim Gale Force'um döndü.
Aa, Lulu.
Tamam.
Nasıl korktun sen? Çok saçma.
Bilmiyorum. Görüyorduk da Fiddle'ı ama ben yine bir kill aldım.
Yok.
Ah be!
Çok iyi.
Double tap'i atabilsem ultiyi de açacağım. Kesip ölecektim biliyor musun? Ama siz aldınız. Kanka çok iyi snowball.
Evet abi.
iki nokta iki K param var şu an biliyor musun?
Ciddi misin?
Evet. Bak aldığım şeylere bak. Eşya farkına bak. Rünü kullanan, rünü kullanmayan kanka.
Vallahi Rüniş'e diyor mu? Öyle de mesela düşünsene bir levelde bir levelde beş ve beş fight oluyor.
Yaptı. Invade oluyor. beş kill çıkıyor.
Aynen. beş kill çıkıyor. Bu rünle beraber.
İkisi bende kalsın. beş kill de buradan asistten beş yüz gold geliyor.
Hayır kalmasın.
Kanka deli para. Deli para.
Diyorum ya, ya direkt o bir levelde oyun bitiyor. Aslında o en güzel senaryosu.
Yani
Hani Invade'e karşı güzel alınabilir.
kesinlikle. Braum alacaksınız abi. Burun varsa Braum al, koş invade'e. Koş.
<chuckles>
Kesebildiğini kes yani. Oo, totem yok burada. Lulu nasıl geleceksin? Geleceksin artık abicim yürüyüp. Zorlama şansını istersen.
Aphelios'a gidelim. Gel oğlum.
Öldü o. Hangi Aphelios demiş atalarımız. Gale Force'u kullanmadım bile.
Bir de flash attı.
Flash'ı heal yok.
Evet.
Lucian Nami'nin gücü bu da arkadaşlar. Biraz saçma derecede güçlüler gerçekten yani. Kanka.
Hı.
Gale Force'u çok seviyorum ya.
Slow verdi Gale Force.
E'nle çalıştı. Slow veriyor.
Aynen. E İmparator'a çalışan.
Görünmeyen birime tutturulabiliyor. Abi mükemmel bir eşya ki. Adamı görme. Kadrajında olmasın. Orada menzilde varsa yiyor yani.
Allah. Haber vereydin ki.
Ulan şurada en gelse var ya Lulu ölüydü kanka. Dedim herhalde okur bu pozisyonu. Girdik mi yani?
Bana bana bana. İlk kule mi?
Senna bu duruma ağlıyor.
İlk kule mi? Eray'dan bu kıyak da mı geliyor yoksa? altı yüz on gold. Kanka üç bin gold'um var şu an. Dakika on üç. Eşyalarımın dışında üç bin gold taşıyorum üstümde.
Ebedi alsana.
Can biçen bitti kanka.
<chuckles> Direkt.
altmış crit olmadan ebedi alınmaz.
Alınır.
Yanlış.
Alınır. yetmiş saldırı gücü veriyor.
Yanlış. Şimdi can biçeni bitiriyorum. Tahsildar almıyorum. Ebediye şimdi gideceğim kanka. Dakika on üçte şu eşyalara bakın.
Tahsildar
Adamın bir eşyası yok da. Ne yaptık? Rünü kullandık. Gezdik. Paraları kastık. beş yüz gold. Sonra bu beş yüz gold avantajı da sonuna kadar kullandık. Bak harbi kullandık yani. Rünün verdiği beş yüz gold'u yedik.
Bunlar Adro ben ölüyorum ama hani sen gel gelseydin iyiydi. Teşekkür ederim. Lan.
Evet. Evet Malphite Bey. Fiddle şurada kanka. Fiddle'a şöyle birden. Fake'miş. İyi ki Gale Force ulti multi basmadım he. Orada bir Fiddle vardı çünkü.
Şuradan çık.
Klonmuş.
Şuradan çıksa yok olacağını sen neyse işte.
Çıkmaz kanka orada.
Oy. Ehri, Ehri güzel bir E denedi.
Vallahi helal lan.
Düşüncesi yeter. Şuraya görünmez bir yere E attı.
O, belki de bozdu değil mi odaklanan Fiddle'ı, biz görmedik. Kanka.
Aha.
Ben bozdum odaklanan Fiddle'ı. Base atıyordu. Base için odaklanmıştı. Bayıldı adam.
Koş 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 koş. Double buff aldım bir de.
Corki buralarda. Corki ben olsam yukarı geçip şurada base atardım lan. Oy sen ben misin lan? <laughs> Geçmiş burada base atıyor.
<chuckles>
Kanka ebedi bitti benim. Tabii efendim.
Allah bana ulti niye attı bu?
Tabii efendim.
Adro tek at benim için onlara.
Yeter lan! Dın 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 dın.
Bak, Lulu var yanında, niye vurmuyorsun oğlum?
Kanka. Pata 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 pata. Ama Malphite no ulti.
Aha ultisi verdi.
Ahri'ye çalıştık. Ahri toplu oğlum hepsine. At şuraya da ultine. Öpücük geldi mi onu ben yedim. Bir öpücük isteriz. Hop. Destan kanka. Rünü kullandık. Sonuna kadar kullandık Rünü. Rünü kazdık kanka.
<chuckles> Oyun bitti.
Kazdık böyle ya.
Vallahi güzeldi.
Yani harbiden herhalde böyle kullanılır ama.
Öyle de iş yaptın ha.
Amacımız buydu bizim videoyu çekiyorken. Aşırı dominant bir oyun oynamakta. Rünü de sonuna kadar kullanmaktı. Kullandık abi. Benim içim rahat yani. Şimdi niye oynanmıyor acaba ya? Hak ettiği değeri bulmuyor karakter sanki. Ama yalan yok. Late'de ben diğer A D C'leri tercih ederim Lucian'ı ama erken oyun gerçekten çok kuvvetli. Yani kendine güvenen arkadaşlar bu karaktere bir şans versin. Ben zaten iyi oynuyorum. Erken oyunda bitirin maçı diyorsanız bu karaktere bir bakın. Bu. Sen kaldın kardeş orada. Killer de bende kalmıyor yalnız. yedi asist oldum he. Şaka maka. Corki kardeş, Corki kardeş. Sana kötü bir haberim var. Benim desteğimi nasıl kesersin lan? Sana sadece Gale Force basıp bir tane düz vururum.
Helal be.
Benim desteğimi kanka nasıl keserlermiş?
Ben baitleyeceğim, öleceğim, sen kes onları.
Kanka.
Oğlum seni sevmiyorlar he.
Adam flash'ı attı bana. Öleceğim zaten.
Dınk diye ses.
Dınk yapıyor.
Dınk yazıyor bir de. Bu ne kadar vururum siz acaba? Hadi test edelim mi? Ama Fear'ı var. Fear atar ölürüz kulenin altında. Etmeyelim. Boş verin. Plan iptal arkadaşlar. Base. Dominik de bitti. Hocam Snowball olundu. Tahsildarı son eşya alayım artık yani. Son eşya alayım ya. Ben tapa doğru bir gitsem. Elisinin arkasına doğru.
Oy.
Güzel attı. Aa F F. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Kartopu etkisini bu şekilde gördük. Rakip yirmi dakika dayanabildi zaten. F F'i bastılar. Ne kadar vurduğumuza bakalım. Ardından videoyu bitirelim. Buradan hasar tablosu. Abi kuleyi dikmişiz buraya.
Kaç K?
yirmi altı K vurmuşum kanka.
yirmi altı K mı?
Evet.
Oha.
yirmi bir dakika oyunda yirmi altı K hasar.
Dakika yirmi iki. Evet.
Vallahi ortadaydı ya, barizde. O ilk iki kili alınca ben anladım zaten bu videonun nereye doğru gittiğini. Bu video buraya doğru gidiyormuş. Arkadaşlar rünümüzde ne kadar çalışmış rünlere bakalım. Rünler bunlar da hazine avcısı dört yüz gold. Gerçekten güzeldi. Çok güzel bir video oldu. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın diyelim. Videoyu kapatalım.
People talking, let them hate. Rain department.